Çalışma arkadaşlarınızla kuracağınız en anlamlı ve değerli bağ, onlara unutamayacakları ve dişe dokunur hediyeler vermektir. Beyoğlu Ayakkabı olarak toplu hediye gönderme organizasyonunu keyifli ve bir o kadar da akılda kalıcı hale getirmenin bir yolunu bulduk ve size bunu öneriyoruz. Muhataplarınız hediyelerini onlarca opsiyonun içinden kendileri seçecekler. Her birine tek tek WhatsApp mesajıyla bir link göndereceğiz. Tıkladıklarında birçok ayakkabı model fotoğrafı içinden istedikleri birini ve ayak numaralarını açılan listeden seçecekler. İsim ve soy isimleriyle adreslerini de ilgili boşluklara yazdıktan sonra gönder butonuna tıkladıkları anda bu bilgiler sistemimize düşecek. Yüzü ve astarı hakiki deriden mamul bu ısmarlama ayakkabıları üretip onların adreslerine göndereceğiz. Mutlu olacaklar, teşekkür etmek isteyecekler. Siz de bu güzelliğin getirdiği mutluluğun keyfini yaşayacaksınız. Beyoğlu Ayakkabı ile hediyeleşme kültürüne anlam ve değer katmaya var mısınız?